Alagaş'ın e, birçok kitabı vardı. Ben gençliğimde tanıştım kendisiyle. E, belki aranızda onunla tanışmayanlar vardır. Kitaplarını görmemiş olanlar, okumamış olanlar. E, rahmetli olduğu için bu bugünün hatırasına en azından kitaplarından birkaç alıntıyı sizinle paylaşayım istiyorum. E, Mehmet Alagaş'ın kitaplarına şuradan ulaşabilirsiniz. bin kitap nokta com diye bir yer var. Alıntıları ben size oradan aktaracağım. Ee, onun kitaplarından birkaç alıntıyı sizinle paylaşmak istiyorum. Bana niye öyle bakıyorsun? Sana birini mi hatırlatıyorum? İhtiyar kendisini dalgınlıktan kurtararak cevap verdi. Söylememi ister misin? Söyle. Bana birisini veya bir insanı değil, etrafı ateşle çevrilip kurtuluş umudu kalmayınca kendisini sokan akrepleri hatırlatıyorsun. Ee, Taş isimli kitabından bir alıntı. Ve bir başka kitabı yine Taş, özür diliyorum, yine Taş kitabından bir alıntı. Burada ne yapıyorsun? Yaşıyorum. Yalnız mı? Hayır, sadece insanlar yok. Bunun adı yalnızlık değil mi? Değil. Yalnızlık bütün iletişim bağlarının kopması, koparılması demektir. Dünya ile iletişim bağlarını koparan insan, kalabalıklar arasında bile yalnız insandır. Yaşama Fırsatı isimli kitabından. İnsan ölümle karşılaştığı zaman geçmişinin bir film şeridi gibi gözünün önünden geçtiği söylenirdi. Divane isimli kitabından şöyle bir alıntı. Bizler dünyaya sahip olmak için değil, şahit olmak için geldik. Yaşayanlar ölenlerin gözlerini kapatıyor, fakat ölenler yaşayanların gözlerini açamıyor. Yine Divane isimli kitabından bir alıntı. Ve bir başka e, alıntı daha yine onun kitaplarından. Günümüz şartlarında evliliğin önündeki en büyük engellerden birisi Müslümanlara da sirayet etmiş olan ihtiyaç ve tüketim kültürüdür. Bir ev için zaruri olan ihtiyaçlara elbette ki bir şey demiyoruz. Fakat evin en güzel ve en geniş olan odasının koltuk takımı, vitrin, yemek takımı gibi şeylerle doldurularak ev halkının kullanımına kapatılması, faydalarından çok zararları olan bu eşyaların bir toz beziyle ve özenle silinmesi, evlerinin bir bölümünü puthane yapan ve buradaki ağaç oyma putların her gün tozunu alan cahiliye dönemi kadınlarının yaptıkları saçmalığı çağrıştırmaktadır. Nasıl bir İslam ve nasıl bir İslami yaşam anlayışıdır ki oturmak için koltuk takımına, yemek için yemek odası takımına, yatmak için yatak odası takımına ihtiyaç duyulmaktadır. Bunları ihtiyaç kabul eden bir bacıyı almak ve onun böylesi ihtiyaçlarını karşılayarak ona bakmak, hiç şüphesiz ki Asr-ı Saadet dönemindeki dört kadını yakın akrabasıyla birlikte alıp bakmaktan çok daha zordur, diyor Mehmet Alagaş.
Ve yine Tapusuz Süleyman isimli kitabından cevap ver. Firavun dahi nasihati hak, edi- hak ediyorken benim böyle bir hakkım yok muydu? Ve kitaplarından Cuma'ya beş kala anlatması lazımdı. Çünkü bir insan sadece namaz kılmakla, sadece oruç tutmakla Müslüman olmazdı, olamazdı. Mehmet Alagaş'ın Alnımdaki Işık isimli kitabından. Çünkü ölümü bilerek, ölümü görerek yaşamak, arslanların gezindiği bir ormanda piknik yapmak gibi bir şeydi. Mehmet Alagaş'ın e, ölümünü bugün haber aldık biliyorsunuz ve onun hatırası olsun diye kitaplarından birkaç alıntı aktarmaya çalışıyorum sizlere. bin kitap nokta com isimli siteden. E, Tapusuz Süleyman'dan yine. Rabbimiz kadınları gerçekten değerli yaratmıştır. Onlar Rabbimizin kendilerine fıtraten verdiği bu değerleri korudukları zaman gerçekten değerli insanlar oluyorlar. Mesela Meryem'i Hazreti Meryem yapan gerçek kazandıklarından ziyade korudukları değerlerdir. Daha çok dünden bugüne Şeytan ve Dostları kitabından mesela bir alıntı yapalım. Nitekim yaşadığımız toplumda neye iman ettiğini bilmeyen şaşkınlar ve neyi inkar ettiklerini bilmeyen ateistler bulunmaktadır şeklinde bir serzenişi var. Yine bu kitabından bir alıntı olarak aktarabiliriz bunu. Ee, Mehmet Alagaş'ın en çok ortalıkta dolaşan ya da görünen kitaplarından birisi diyebiliriz biz dünden bugüne Şeytan ve Dostları için. Ve ondan alıntılar: Kur'an-ı Kerim olmasın. Kur'an'ı okusunlar, Kur'an'ı yüce ve kutsal bir kitap olarak bilsinler ama yeter ki İslam'ı anlamak, yaşamak için Kur'an-ı Kerim'e müracaat etmesinler. Yine dünden bugüne şeytan ve dostlarından alıntı. Şeytanın asıl hedefi ilahi kitabı tahrif etmek değil, ilahi kitaptan kaynaklanan yaşantıyı tahrif etmektir. Yine aynı kitaptan bir alıntı daha. Asırlar önce İslam düşmanları tarafından döşenen mayınlar her gün tekrar tekrar patlamakta ve yeni yıkımlara neden olmaktadır. Kaldı ki cahili toplumlarda Kur'an-ı Kerim'i okuyanların büyük bir kısmı sadece okuyuculardır. Bunlar yaşanmayan bir Kur'an'ı okuyarak cennete gireceklerini ummaktadırlar. Şeytan ve dostları bu kimselerden neden rahatsız olsun ki? Yine aynı kitabımdan, kitabından bir alıntı Mehmet Alagaş'ın Dünden Bugüne Şeytan ve Dostları. Kur'an-ı Kerim bizim yaklaşımlarımıza ve ölçülerimize göre bir kitap olmayacak. Bizler Kur'an-ı Kerim'in yaklaşım ve ölçülerine göre Müslüman olacağız.
Meselemiz Allah'ın ayetlerinin bilinmesiyle halledilebilecek bir mesele olsa, Arapça bilen ve ne kadar hafızımız varsa o kadar rehberlerimiz var demektir. Ne var ki meselemiz Allah'ın ayetlerinin bilinmesinin ötesinde bu ayetlerin Rabbani manalarını anlamak, kavramak ve iman etmek meselesidir. Ne yazık ki birçok kardeşimizde bu bilinç yoktur. Falancanın kitabını okur gibi Allah'ın kitabını okumaktadırlar. Okuduğu ile ezilmesi, inlemesi ve yepyeni bir dünyaya dirilmesi gereken kıraati ile övünmekte veya mealini vererek kibirlenmektedir. Yine aynı kitabından bir bölüm daha. Şeytan aleyhillâne bazı ilahi hükümleri birçok Müslümandan daha iyi bilmekte ve hareket metodunu bu hükümlere göre tespit etmektedir. Şeytana göre Allah'ı inkar eden ateistler ile Allah'ın varlığına inanmalarına rağmen Allah'a eş koşan müşrikler arasında herhangi bir fark yoktur. Her iki grupta cehenneme yuvarlanmakta, yol ve akıbetleriyle şeytanı memnun etmektedirler. Şeytan aleyhillâne her iki durumdan da her iki gruptan da memnundur diyor yine aynı kitabında. Yıldızların insanların kaderi üzerinde müessir olduğuna yıldıznameye ve yıldız falına inanan kimseler de bu sapık fırkanın sapık müntesipleridir diyor. Camilerde Allah'a, sokaklarda putlara, yaşantılarında tağuta yönelen insanlar, Müslüman oldukları kuruntusuyla kendilerini aldatan insanlardır diyor yine Mehmet Alagaş.